Yine iddianamenin 153. sayfası. 81-86. Sayfasından 9 Işık kitabının şu cümleleri almış. Milliyetçiliğe karşı olmak ihanettir. Milliyetçilikten taviz verilmez. Kültür davası alfabeyi okuma ve ezberleme davası değildir. Kafayı, kalbi ve bedeni geliştirme ve yetiştirme davası. Bu cümleler böyle birbirini takip eden bitevi bir cümle değildir. Bu kelimeler, ibareler kitabın muhtelif sayfalarından alınmış, savcı tarafından birleştirilmiş bu cümle yapılmıştır. Şimdi asıl kitabı okuyacağım. Bu eksik cümlelerden sonra iki paragraf atlayarak diğer sayfadan şu cümle: çünkü kişinin fikri ve fiziki gücüne dayanmayan hiçbir hamle başarıya ulaşamaz. Alınmış, bunun altına da 6 sayfa atlayarak, 6 sayfa atlıyor. 86. sayfadan hürriyetin tek garantisi mülkiyettir. 9 ışıkçı sistemin hedefi Türk milletinin her ferdini mülk sahibi yapmaktır cümlelerini eklemiş. Halbuki kitaptaki asıl metin şudur. Metin, bu bahis, bu konu kültür faaliyetleri ele alan bir konudur. Milletler arasındaki kültür münasebetleri ve kültür meselesi. İnsanlığın hayatında savaş, araç ve gereçleri de devamlı olarak gelişme halindedir. Kılıç, ok, tüfek, top, tank, uçak, atom silahları gibi. Bugün milletler birbirleriyle adına sessiz harp diyebileceğimiz bir kültür savaşı içindedirler. Kültür savaşı ideolojik harpten daha şumullüdür. Birçok milletler başka bir milleti veya milletleri kendi kültürü içinde eritmeye gayret eder. Savaşta ok, kılıç, mermi için insanın en hassas noktası kalbi ve beynidir. Kültür savaşı da aynı noktaları hedef alır. O da insanların beynini ve gönlünü, kalbini hedef alır. Bunun için bir milletin hayatında kültür davası alfabeyi okuma ve ezberleme davası değildir. Kafayı, kalbi ve bedeni geliştirme ve yetiştirme davasıdır.
Dalından kopan bir yaprağın kaderini rüzgar tayin eder. O artık herhangi bir istikametten esen rüzgarın esiridir. Unutulmamalıdır ki her kim bir kavme benzemeye çalışırsa o kavmin efradından sayılır. Kültür savaşına karşı en müessir silah milliyetçiliktir. Kişinin kendi öz değerlerini, öz varlığını koruması ve geliştirmesi moral bir güç ve milli şuurla mümkündür. Milliyetçilik sosyal ve ekonomik hamlelerde de fikri, ruhi, fiziki bir atlama tahtasıdır. Çünkü kişinin fikri ve fiziki gücüne dayanmayan hiçbir hamle başarıya ulaşamaz. İddianame aradaki bütün cümleleri atmış, bu cümleyi almış eklemiş. Bütün bunlar nazara alınarak milletin her ferdi moral değerlerle ve milli şuurla teçhiz edilmelidir. Türkiye'nin içinde bulunduğu ağır şartları nazara alarak ifade etmek ve hatırlatmak isterim ki gerçek değer ve anlamdaki milliyetçilik hareketlerinin karşısına çıkmak, kale kapısını düşmana açmak demek olur. Milliyetçi hareketin temel felsefesi insan sevgisidir. İnsan haysiyetine, hürriyetine dayanmayan sistemlere inanmıyoruz. İnsan sevgisi ve hürriyeti insana değer vermekle mümkündür. İnsan kültürel, sosyal, iktisadi, siyasi ve moral değerlerinin meydana getirdiği bir bütündür. İnandığımız dünya görüşü insanı bütün değerleriyle, bütün yönleriyle ele alır. İnsanı sevebilmek, insanı hür yapabilmek, onu her türlü tutsaklıktan kurtarıp kendi kendine hakim yapabilmekle mümkündür. İnsanın tutsaklıktan kurtulup kendi kaderine hakim olabilmesi hürriyete kavuşması demektir. Tarih ve siyasi tecrübeler bize göstermiştir ki mülkiyet insanın teşebbüs gücünün artmasına imkan vermiş, şahsiyetini geliştirir. Ancak mülkiyetin başkalarını sömürme, ezme aracı olarak kullanılmasına karşı bulunmaktayız. Mülk üzerindeki dengenin sağlanması için devletçe her türlü tedbirin alınmasını gerekli görmekteyiz. Gerçek milliyetçilik, milleti meydana getiren her insanı hiçbir ayrım yapmaksızın aynı derecede sevmektir. İnandığımız milliyetçilik anlayışı bu milleti meydana getiren insanlar arasında her türlü ayrımı kesinlikle reddeder.
Milliyetçilik bölücü değil, birleştirici, ayrıcı değil, toplayıcıdır. Bu milleti meydana getiren her fert aynı soyun, aynı kültür ve tarihin birer üyesidir. Ve hepsi aynı müşterek kaderle yoğrulmuştur. Bizim dünya görüşümüzde bir ferdin diğerinden üstün tutulması yoktur. Her türlü ayırıcı, bölücü sistemlere karşıyız. Millet canlı bir organizma ve yaşayan bir varlıktır. Bu organ ve varlıkta her ferdin belirli bir yeri ve bir görevi vardır. Her fert bu organizmanın bir uzvu, bir hücresidir. Normal düşünen bir insan beyni, vücudu meydana getiren uzvu ve hücrelerden bir kısmını diğerlerinden üstün tutamayacağı gibi feda da edemez. Zira böyle bir halde iyi bilir ki vücut ya eksik kalır, görevlerini yapamaz yahut da tamamen sona erer. Bunları biz yıllarca evvel yazmışız, gençlere öğretmeye, halka öğretmeye çalışmışız. İddianamede bize yöneltilen ithamlar kitaplarımızla ilgili. Kitaplardan alıntılar yapılmış. Binaenaleyh kitapları okumak zarureti var. Onun için sabahleyin kitapları okudum. Yüksek Mahkemeye iddianamede alıntılarla asıl kitapta yazılmış olanları karşılaştırıp Yüksek Mahkemenin bir fikir sahibi olması için arz ettim. Yoksa 353 sayılı kanuna aykırı olarak sorguyu yazılı cevap verme yoluna gitmedim. Bu
Efendim, şimdi burada size bu konuda yöneltilen cevaplamanız gereken usulle ilgili herhangi bir soru yok.
evet.
Siz buyurun iddialarla ilgili, eylemlerle ilgili sorunuza belirtmek istediğiniz konuları belirtin.
Evet. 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 İkincisi bir şeyi daha arz etmek istiyorum. Sabahleyin de arz ettim. Ben iddia makamında oturan sayın savcılara yalancı vesaire demedim. Çünkü şimdi verilen dilekçede yalancı dedi savcılara diyor.
Ben o konuda bir cevap...
Bu yalandır. Efendim, ben sadece iddialar yalandır, asılsızdır dedim. Bunu da tavzihen arz ederim. Şimdi iddianamede sabahleyin de arz ettiğim gibi benim kitaplarımdan gerçeğe uymayacak şekilde alıntılar yapılmış. Fakat bunları bugün bu safhada uzun uzun mahkemenize arz etmeyeceğim. Bunları hakkımızdaki Türk Ceza Kanunu 141. maddesiyle ilgili, 149. maddesiyle ilgili, 168. madde ve 146. madde ile ilgili diğer hususları ileride cevaplandırırken bu konulara tekrar temas etmek zarureti olacaktır. Ve yine bunları o zaman daha tafsilatlı olarak ele alacağım. Ben bir fikir vermek üzere sabahleyin bunlardan yüksek mahkemeye maruzatta bulundum. Şimdi bunu kapıyorum, kesiyorum ve iddianamedeki diğer iddiaları, hakkımızdaki diğer ithamlara geçiyorum. Onlar hakkında iddiaya cevap olacak şekilde lehimizdeki delilleri mahkemeye sunmaya çalışacağım.